Doğu Anadolu bölgesinde etkili olan dondurucu soğuklar sadece insanları değil hayvanları da olumsuz etkiliyor. Öyle ki Erzurum'da yol kenarında donmuş bir karga bulundu.
Burası Erzurum Havalimanı'na giden çevre yolu. Uluslararası NATO yolu. Gördüğümüz gibi bu kuş donmuş.
Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar sıfırın altında otuz dereceye kadar düştü. Soğuk hava hayvanlar alemini de etkiliyor. Bir karga soğuğa dayanamayarak öldü. Görüntüler Erzurumlu bir vatandaş tarafından kaydedildi.
Geçmiş yıllarda burada tilki, hatta kurdu bile donduğunu görmüştük haberlerde. Bugün maalesef bu karga donmuş. Gerçekten çok şiddetli soğuklar var.
Soğuk hava Doğu Anadolu bölgesinde etkili olmaya devam ediyor. Bu durum sadece insanları değil, hayvanları da olumsuz etkiliyor. Görüntüler Erzurum'dan. Her türlü hava şartına dayanıklılığıyla bilinen kargaların bile dondurucu soğuğa yenik düştüğü görüldü.
Burası Erzurum Havalimanı'na giden çevre yolu. Uluslararası NATO yolu. Gördüğümüz gibi bu kuş donmuş. Geçmiş yıllarda burada tilki, hatta kurdu bile donduğunu görmüştük haberlerde. Bugün maalesef bu karga donmuş. Gerçekten çok şiddetli soğuklar var.